Arkadaşlar, Kocaeli Gebze'den merhabalar. Bugün Ariston kombilerde Eror 108 hatası neden verir, nasıl düzeltiriz onu öğreneceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eror 108 hatası bir arıza kodu değildir. Burada cihazın su basınç göstergesi 1'in altına düştüğü zaman cihaz suyu bitmiş demektir. Kapağın altında su basınç göstergesi vardır. Bunun suyunu nasıl basarız derseniz şurada aşağıda sağ tarafta bir tane mavi vana vardır. Mavi vanayı aşağıya çekiyoruz. Aşağıdaysa fazla zorlamıyoruz zaten. Sola doğru vanayı çevirdiğimizde cihaz su almaya başlar. Gördüğünüz gibi su almaya başladı. 1'i geçip 1,5 gibi olduğu zaman yeterli seviyedir. Cihaz otomatikmen zaten hata gitmiş. Gördüğünüz gibi gitti. Bugün de yeni bir bilgiyle sizleri bilgilendirmiş olduk. Yolcu Teknik Kombi Servisinden sağlıklı günler dileriz.